Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli matematiğe hoş geldiniz. <laughs> Merhabalar sevimli matematiğin tatlı öğrencileri canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazıldan nasıl 100 alınır bunu konuşacağız. Matematik yazılarınızdan yüz almanın ilk yolunu sevimli matematiğe abone olmaktan geçtiğini söylememe gerek yok sanırım. Bu yüzden eğer hala kanalımıza abone değilseniz ya da aramıza yeni katıldıysanız kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederim. Hem sevimli matematik ana kanalımıza hem de sınıfınızın kanalına Abone olmanızı tavsiye ederim. Abone olmak ücretsizdir çocuklar. Videolarımızı beğenip bol bol yorum atmayı da unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi sırada yazılardan nasıl yüz alırız bu konu var. Bu konu hakkında konuşacağız. İlk maddemizle başlayalım. Maddemiz kendinize güvenin sevgili öğrencilerim. Lütfen kendinize güvenin. Hocam ben çok çalıştım, yapamam. Bu zamana kadar çalıştım, olmadı, yüksek alamıyorum demeyin lütfen. Ben size güveniyorum, sizler de kendinize güvenin. Siz yapamam, ben yüksek alamam dedikçe zihniniz bunu gerçek olarak algılıyor ve gerçekten bir süre sonra bu başarısızlık sizinle birlikte devam ediyor tüm öğrenim hayatınız boyunca. Bununla alakalı size bir hikaye anlatmak istiyorum. Stüdyomuzu sular bastı. Neler oluyor böyle? Hikayemizin baş kahramanı köpek balıkları geliyor. Evet hikayemiz köpek balığı ile alakalı. Bu sevimli köpek balığımız başına nelerin geleceğinden habersiz olarak gülümsüyor gördüğünüz gibi. Sevimli köpek balığımızı balıklarla dolu bir akvaryumun içine koyuyorlar. Ama akvaryumun arasına bir tane cam bölme yerleştiriyorlar diğer tarafına bizim köpek balığını koyuyorlar. Ve köpek balığımız o kadar aç, o kadar aç ki bu cam bölmeden diğer balıkları görebiliyor. Ve deniyor onları yemeyi. Bakın. Denedikçe, denedikçe o cam bölmeye burnunu çarpıyor ve bir süre sonra vazgeçiyor denemekten. Bizim köpek balığı denemeyi bıraktıktan sonra oradaki cam bölmeyi açıyorlar ve köpek balığımız diğer balıklarla yüzmeye başlıyor ama hiçbir balığı yiyemiyor. Neden? Çünkü artık zihninde şu düşünce oluşmaya başlıyor. Ben ne yaparsam yapayım bu balıkları yiyemeyeceğim. Artık yeme şansı varken de denemiyor, uğraşmıyor o balıkları yemek için kıssadan hisse sevgili öğrencilerim. Belki de sizler bugüne kadar çok fazla çabaladınız, çok denediniz ama notunuz bir türlü yükselmedi. Ya da yüksek ama daha da yüksek 100 olsun istiyorsunuz. Bir türlü olmadı bu. Ve siz şunu diyorsunuz. Ben asla 100 alamam. Ben asla yüksek bir not alamam. Kendinize bunu yapmayın. Çünkü köpek balığı hikayesindeki gibi o cam aradan kalktıktan sonra yiyebilecek imkanı varken yiyemiyor. Yiyemiyor. Sizde de 100 alabilecek imkanınız varken kendinize bunu söylediğiniz için zihniniz diyor ki evet sen bunu yapamazsın. O zaman ne yapıyoruz? Kendimize olumlu duygular söylüyoruz. Biz yaparız, başarırız. Kendimize güveniyoruz. Madde 2. Matematik öğretmeninizden sınavda hangi konuların çıkacağını, hangi konulara daha fazla ağırlık verileceğini öğrenin. Bunların hepsini listeleyin. Hatta bu listeyi güzelce yazıp böyle büyük büyük yazıp göreceğiniz bir yere asın. İşte çalışma masanızın karşısı olabilir. Bir dolaba asabilirsiniz. Sürekli gördüğünüz ve işaretleme, üstüne işaretleme yapabileceğiniz bir yer olsun bu. Ve tablonuzu oluşturdunuz. Bitirdiğiniz tüm konuların yanına birer işaret koyun çocuklar. Bu işaretler arttıkça sizi motive edecektir. Bir tanesini bitirdiniz. Bir tane tik, bir tane daha bitirdiniz. Bir tane daha tik, bir tane daha, bir tane daha. Bu sizi sürekli olarak vay be çok iyi çalışıyorum, çok iyiyim. Hadi bir tane daha yapayım, hadi bir tane daha yapayım şeklinde motive edecektir. Örnek bir çalışma tablosu da oluşturalım burada. İşte A konusu. Hangi konuysa. A konusundan öğretmeniz dedi ki iki tane soru. İki soru. Bunu yazacaksınız. Bu sürekli sizin gözünüzün önünde olacak. Sonra işte burada B konusu. Şurada C konusu. İşte D konusu. Hangi konularsa. Bunları bitirdikçe de ne yapacağız? Şöyle tiklerimiz geri gelsin. A konusunu izlediniz. Harika. İki soru cepte. B konusunu izlediniz. Harika. Bir tik daha. Ve zihniniz bunları gördükçe vay be A konusunu B konusunu bitirdin. O zaman haydi C konusunda. Haydi C, D konusunda. Ve Bunları bitirdikçe ne olacak? Çok mutlu hissedeceksiniz. Diyeceksiniz ki işte bu. Başarıyorum. Ders çalışmaya başlamadan önce ders çalışma ortamınızı ve masanızı mutlaka düzenleyin. Düzenli bir ortamda çalışmak sizi motive edecektir. Odanızı düzenledikten sonra 5 dakika kadar odanızı havalandırmanızı da tavsiye ederim. Temiz bir hava sizi daha motive edecektir. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Ders çalışırken biraz yorulduğunuzda, biraz uykunuz geldiğinizde biraz pencereyi açın ve ortamın havalanmasını sağlayın. Ve madde 5. Konulara hangi yöntemle çalışacağına karar vermelisin. Bunun için bu yönteme karar vermek için öğretmenin ne söylediğine dikkat etmelisin. Defterden mi soracağım dedi, kitaptan mı soracağım dedi ya da herhangi karışık sorular mı soracağım dedi. Bunlara göre bir yöntem belirlemelisin. Eğer defterden soracağını söylediyse, defterdeki ne benzer sorular çözmek işine yarayacaktır. Eğer belli bir akıllı kitap, akıllı defter kullanıyorsanız ve bunlara benzer sorular soracağını söylediyse, bunlara benzer sorular çözmek işinize yarayacaktır. Benim tavsiyeme gelecek olursak ben matematiği bir öğretmenden dinlemenizi tavsiye ederim. Yani bir deftere bir kitaba baktığınızda o kadar kalıcılığı yüksek olmuyor ya da öğrenme düzeyi bu kadar yüksek olmuyor. Ama bir öğretmenden dinlediğinizde çok daha yüksek bir öğrenme düzeyi elde edebiliyoruz. Bu yüzden YouTube'daki videolardan faydalanabilirsiniz ve videolarla alakalı bir program daha yapmanızı tavsiye ederim. Nasıl bir program? Konularımızı yazdığımız bir neyimiz vardı? Programımız vardı. Bunun karşısına da videolarımızı yazacağımız bir programımız olacak. Konularda hangi konumuz vardı? İşte A konusu. A konusuyla alakalı sevimli matematikte hangi videolar var? Kaç tane videolar? Kaç tane video var? İşte bir tane video var. Bir tane konu anlatım videosu. Bunu yazdınız. Sonra B konusu. B konusuyla alakalı kaç tane video var? İşte bir tane video var bunu yazsın. Sonra bakıyoruz. Bu videoyu izlediniz. ilk videonuzu. Tamam. Buna bir işaret. O zaman A konusu bitmiş oldu. Onunla alakalı soruları da çözdükten sonra A konusuna da bir tik atabilirsiniz. İşte B konusuyla alakalı videoyu izlediniz. Sonra B konusuna da ne diyorsunuz? Bunu da bitirdim. Sonra ne? İşte C konusu. C konusuyla alakalı da videolar var. Bu videoları izlediniz. O zaman dediniz ki tamam C konusunda bitirdim videoları izlerken dikkat etmeniz gereken bir noktada şu çocuklar. Bir soru çıktı karşınıza, videoyu durdurun. Önce kendiniz çözün, ondan sonra öğretmenin çözümünü dinleyin ve kendi çözümünüzü kontrol edin. Ve söylediklerimin hepsini yaptınız. Videolarınızı izlediniz, konularınız artık tamam. Gerekli soruları da çözdünüz. Sıra sıra yazı hazırlık provasında. Tabi bu provayı yapabilmek için önünüzde yazılıya benzer bir döküman olması lazım. Bunu da Google'da rahatlıkla bulabilirsiniz. İşte matematik dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav yazdığınızda karşınıza bir sürü döküman çıkacaktır. Bir sürü sınav benzeri dökümanla karşılaşacaksınızdır. Bunları indirirsiniz. İndirdikten sonra mümkünse bunları çıkartın. Ve sonra süre tutarak bu yazılıları sanki yazılıdaymış gibi kendiniz çözün bu örnek sınavınızı bitirdiğinizde sorularınızı kontrol edin. Yanlış yaptıklarınızı ya da yapamadıklarınızı sorabileceğiniz herhangi birisine sorun. Öğretmeninize sorabilirsiniz, arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Kendiniz böyle bir defter kitap araştırarak tekrardan çözmeyi deneyebilirsiniz. Ki bu çok etkili bir yöntemdir. Ama hiçbirisini boş bırakmayın. Yedinci maddemiz. Erken yatmalısınız ve uykunuzu almalısınız. Uyku çok önemli çocuklar. Eğer yeterli miktarda uyuyamazsanız bu sizin hayat kalitenizi düşürür. Dolayısıyla sınavınıza da etki eder. Bu yüzden sınavdan önceki günlerde uyku düzeninizi oturtmaya özen gösterin. Erken yatın ve erken kalkın. Ve bu sınavdan sonra da devam etsin. Yani tüm hayatınız boyunca erken yatın ve erken kalkın. Gün'e mutlaka güzel bir kahvaltıyla başlayın canlarım. Peki neler yiyelim bu kahvaltıda? Sağlıklı besinler yiyelim. Çok yağlı yiyeceklerden uzak duralım. Mesela bu patates gibi. Patatesimi çok sevimli farkındayım ama patates kızartması çok yağlıdır ve bize zarar verir gün içerisinde. Bu yüzden sınavınızın olduğu günlerde patates kızartması tüketmeyelim. Peki okuldan aldığımız tostları yiyelim mi? Hayır tostları da yemiyoruz. Sağlıklı bir tabak oluşturuyoruz. Peki neler olsun bu tabağın içerisinde? Bir dilim ekmek olabilir. Yumurta olabilir. Yumurtanızı nasıl seviyorsanız ikisi de olur. Yumurta çok sağlıklı bir besindir. Peynir olabilir, zeytin olabilir, ceviz olabilir. Ceviz bizim için çok önemli. Ve ne olabilir? Tabii ki kocaman bir bardak süt olabilir kocaman bir bardak sütünüzü de içerseniz bu şekilde sağlıklı bir tabakla kahvaltınızı etmiş olursunuz. Dokuzuncu maddemiz okulda arkadaşlarınızla birlikte tekrar yapın. Akran öğrenimi çok değerlidir, çok önemlidir çocuklar. Sizin gözden kaçırdığınız, önemsemediğiniz bir bilgiyi arkadaşınız size gösterebilir ve bu sayede eksiklerinizi kapatabilirsiniz. Özellikle yazınızın olduğu gün, yazılıya kadar olan sürede arkadaşlarınıza bir araya toplanan teneffüslerde olabilir. O kısacık sürelerde bile birbirinize çok fazla birbirinizle çok fazla bilgi alışverişinde bulunursunuz. Şimdi gelelim sınav anında neler yapacağımıza. Sınav kağıdınızı dağıttı. Hiçbir soruya bakmadan önce adınızı soyadınızı yazın. Bu sınavın ilk anındaki stresinizi yenmenize yardımcı olacaktır. Sınav kağıdınızdaki sorulara hızlıca bir göz atın ve en iyi olduğunuz konunun sorusundan başlayın. Bu sizin sınavdaki stresinizi yenmenize, o andaki ortamın gerginliğinin kırılmasına sebep olacaktır zorlandığınız belli konular ya da soru tarzları varsa mesela problemler gibi genelde öğrencilerin çoğunun zorlandığı soru tarzlarıdır. Bu tarz soruları en sona bırakın ve onları en son çözün. Bir soruda çok fazla uğraştınız ama sonucu bulamadınız. O sorunun başına bir işaret koyun, bir ünlem olabilir, soru işareti olabilir. Diğer sorulara geçin ve o soruya bütün soruları bitirdikten sonra tekrardan bakın. Lütfen vaktinizi güzel kullanın. O soruda çok fazla vakit harcarsanız diğer sorulara vaktiniz kalmaz. Ve tüm soruları bu şekilde çözdük. En son hala vaktiniz varsa eğer sınavdan erkenden çıkmayın. Ve sınav kağıdınızı tekrardan en baştan bir kontrol edin. Birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru hepsine şöyle güzelce bir göz atın, kontrol edin. Hatta hala daha vaktiniz varsa ikinci bir kontrol daha yapın. Ve sınav bitti. İşte bu kadardı sevgili öğrencilerim. İnşallah hepiniz 100 alırsınız. Ama bu konu hakkında da biraz konuşmak istiyorum. 100 alamayan başarısız mıdır sizce? Bence değildir. Sınav günü karnınız ağrıyordur, bacağınız ağrıyordur, kolunuz ağrıyordur, başınız ağrıyordur. Herhangi bir probleminiz vardır ve sınava tam olarak adapte olamamışsınızdır ve yüksek yüz alamamışsınızdır. Bu sizin başarısız olduğunuzu gösterir mi? Hayır, göstermez. Bu yüzden başarı ya da başarısızlık bana göre 100 puan ile ölçülemez. Yazılısı 30 olan bir öğrenci, ikinci yazılıdan 70 aldıysa bu başarılı bir öğrencidir. 30'dan 70'e çıkmış, müthiş bir başarıdır. İlk sınavından 90 alan bir öğrenci, ikinci sınavından da 90 aldıysa bu öğrenci başarılı bir öğrencidir. Başarısını korumuş, 100 almadı diye başarısız diyemeyiz. Bu yüzden başarı 100 puan değil, sizin emekleriniz, çabalarınızdır. Siz sadece emek verin, çalışın, elinizden geleni yapın. Ama 100 puan almak için değil, öğrenmek için çalışın. Öğrenmek için emek verin. Çalışmayı öğrenin, çalışmayı sevin. Emin olun, kazanan siz olacaksınız.